Yok korona varmış, yok bu varmış. Dediler bana korona var çıkma, sen 20 yaş altındasın.
Ha,
Dedim polis bey ne 20 yaş? 20 yaş altında yok dedim. Polis sonra dedi yok sen 20 yaşındasın, kimlik göster dedi. Dedim aha sahte kimliği çıkarttım.
sahte kimlik çıkarttınız.
Aynen. Polis böyle oldu. Aman tanrım. Dedi ki sen şeysin sahte. Sahte kimlik çıkarttın dedi.
Ha, suç tabii efendim.
Tabii. Sonra olay bu. Bak olay bu.
Benim adım Can Boran, soyadım da.
Benim de Hayati Kopya. Kaza oluyor.
Hep kaza mı oluyor?
Evet, genelde.
Peki ne tür kazalar oluyor genellikle?
Trafik.
Nereden yaralanma oluyor efendim?
Bacak kısmı.
Genelde bacak
Peki kasaba tarafından hiç gelen oluyor mu size?
oluyor.
Sizin maaşlarınız yatıyor değil mi? Günü gününe.
Evet.
Yatıyor.
Devlet tarafından.
Evet, devlet tarafından yatıyor. Peki memnun musunuz efendim?
Ben şu an memnunum ama biraz daha zam gelse fena olmaz.
Evet, birazcık daha zam gelsin. Fena gelmez.
Açıkçası ben maaş için yapmıyorum.
Aha.
Daha çok sevdiğim bir meslek olduğu için yapıyorum.
Tamam efendim, teşekkür ederiz. Bu kadar.